Hayır o sayılmıyor ya.
Sayılmıyor, o sayılmıyor ya.
Sayılıyor biliyordum. Hayır ya.
Hayır hayır.
Biliyordum. Hayır öyle şey mi olur? Herkes A, C, C bir şeyler dedi o zaman.
Söylüyorum bak. Biliyordum amına.
Tamam, bir, son, bir sonraki sorumu hazırladım.
iki iki bir bir.
Tamam.
iki iki bir bir.
Hazırladım.
iki iki bir bir.
TikTok'ta boynuna
E, yarraydık o zaman.
Çak Aybüke.
Kucan Türkiye.
Aybüke.
Oha lan.
Ben bildim, ben bildim, ben bildim abi.
Ne oluyor lan?
Üç.
Ama bir dakika, ne yazdırdığını söyle.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Soruyu sormadım da boynuna dedim, Aybüke dediniz.
Tamam, devam et.
E tamam.
Soruya devam et.
A demeden A'yı bilen grup.
He?
Ben o sakın.
Karos.
Evet.
Dört oldu abi, dört, dört.
Dört oldu abi, yazar mısın?
Dört oldu abi, yazar mısın?
dört oldu Sercan. Aynen Sercan'a yazdım.
Puan tablosu saçma sapan sorular.
dört, altı, yedi son üç soru baba. Sercan bir soru daha bilirse.
Champ.
Hadi.
Evet.
Lütfen gıdayla ilgili gelmesin. <laughs> Lütfen yemek.
Arkadaşlar mantıklı sorular. Lütfen.
Son soru ama Sercan bilirse tabii.
Nerede? Çanta nerede?
Son sorumuzu soruyoruz. Sonra TikTok platformundan gidiyoruz.
Lan hoparlör düştü.
Evet. Evet.
Bir dakika. Evet.
Elendi zaten.
Son.
Ee,